Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Gecenin bu saatinde ve gerçekten ciddi anlamda hasta olmama rağmen e, beklediğimiz bir içerik duyuruldu. War Sails. Bannerlord için böyle önden bir şeyler gösteriliyordu. Sosyal medya hesaplarında paylaşımlar yapılıyordu. İçerideki arkadaşlar da hiçbir şey sızdırmadı. Yani tebrik ederim. Gecenin yarısında bizi hasta hasta dikkin, diktiniz. Yani N D A imzalatsanız yılların hani <laughs> yani açıklama yapmaya bile lüzum görmüyorum. Ee, bizi gecenin yarısında dikmezdiniz yani şu e, kameranın karşısına. İçeride insanlar uyuyor, çocuk uyuyor, hanım uyuyor. Neyse. Hadi genişleme paketinin e, mutluluğuna daha fazla bu konuyla alakalı bir şey demiyorum. Hemen e, videoya geçelim, beraber şu videoyu bir izleyelim. Hı. Evet, başlıyor. Şöyle biraz geç yapayım. Evet, War Sails. Şimdi durdurup bir şey söyleyeceğim. Ee, biliyorum seyir zevkinizi patlattım şu an ama e, Creative Assembly'de görev alan ve kendi hani yetileriyle gerçekten tırnaklarıyla kazıya kazıya bu görevi almış ve sonradan Tale Worlds'e katılmış Nedim Can var ve kesinlikle onun dokunuşlarını hissediyorum videoda. E, eline sağlık diyorum ve devam ediyorum. Evet, harita genişliyor arkadaşlar. Detaylara bakacağız zaten şimdi. Çok iyi ya. Ya şimdi Mount and Blade iki yani şu an olmuş durumda. <clears throat> Abi fizik falan var ya net. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Böyle inceden bir Total War Attila'nın e, gemi savaşları. Yani sonuçta Videoda gördüklerimizi yapmazsak kavga çıkar Tale Worlds. Hepsini yapacağız. Bordolamalar, şunlar bunlar, kırılmalar, çatlamalar, patlamalar. Downgrade yok ha, ona göre. Evet, War Sails. Haziran çok iyi. Tam da havalar sıcaklamışken. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi bir hazırlayayım bakayım. Ee, gördünüz, bu bir D L C değil. Yani bu bir e, gerçekten büyük bir güncelleme içeren bir ek paket, genişleme paketi arkadaşlar. Şimdi ben e, biliyorsunuz yabgunizam paşa nokta com adresimiz var. Oraya bir e, haber eklettim. Şöyle bir bakalım, detayları bir öğrenelim. Evet. Şimdi bu editör kısmı, oradan göstereceğim size. Önemli olan şu bölüm. Şimdi yeni ne varmış? Yeni bir ırk geliyor, Nordlar. Viking esintisi taşıyor tabi bunlar. Deniz savaşları, gemi çarpmaları, çıkarmalar, rüzgar ve e, su fiziği. Gördüğümüz her şey var yani. Harita genişlemesi söylemiştik. Adalar, açık denizler. Bu arada e, birazdan şey yapacağız. Nehirlerden falan da hareket ediyor olabileceğiz. Dinamik hava, rüzgar, fırtınalar, ticaret yolları çok güzel. E, deniz ablukaları, liman kuşatmaları, ikmal kesme ki görmüştük. Nehiri tutan gemiler vardı. Aynısını göreceğiz gibi gözüküyor. E, denizcilik yetenekleri karakterimize eklenmiş durumda. Navigasyon, taktik yönetim, e, silahlar, yük bölümleri, koçbaşlar, yelkenler gene videoda gördük. Mızrak, kılıçlar, baltalar yine bir sürü şey ekleniyor. Deniz savaşına uygun askerler, yanımıza yeni yoldaşlar alabiliyoruz. on sekiz farklı gemi olduğunu buraya detay niye atlamışız? on sekiz tane farklı gemi var ki bu modlarla artacaktır. Korsanlarla savaşlar, filo yönetimi, gelişmiş sesler, deniz savaş ve yeni müzikler şeklinde. Bu arada karakterimizin hani Nordlar eklendiği için daha karakteristik özellikler de arttı. Nord tipi profiller de oluşturabiliyorsunuz. Ciddi ciddi o süreç, beklediğim süreç e, değmiş gibi gözüküyor. Lan bunlar ne yapıyor sorusunun cevabını War Sails'da almış olduk. Şimdi bir de e, Steam sayfasına bakalım. Heh, açık mı? Şu an şöyle biraz büyütebilirim şurayı. Evet. Burada ses geliyor mu? Ha, iptal. Evet, şöyle bir ekran görüntülerine bakalım. Ya bunlar videodan alınma. Film grain falan da gözüküyor ama tabii e, oyun içi arkadaşlar, oyun içi yani. War Sails. Logo da güzel olmuş. Logo da güzel olmuş. Çok iyi ya.
Tamam ya, biz bu gazla yarım bıraktık biliyorsunuz, uzun süredir oynamıyorduk. Başlarız. Şunu da duyurayım. Yani gerçekten oyunu çözmüş, modlarını yalayıp yutmuş arkadaşlar var içinizde biliyorum. Ee, canlı yayınlara gelmek için e, lütfen benimle irtibata geçin. Yani sosyal medya hesapları, Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Ee, e, halihazırda Steam sayfamız var. YabguNizamPasha ve o grup Discord sonrası, Discord kapandı biliyorsunuz. Discord sonrası e, ciddi anlamda kullanmaya başladık. E-spor faaliyetlerimiz var. Turnuvalar yapıyoruz biliyorsunuz. E, büyük sponsorlarla. E, yani community'de ve o turnuvalarımıza katılan çok iyi Bannerlord oyuncuları var. Onların katkılarıyla Bannerlord üzerinden de bir şeyler yapabiliriz. Gerçekten e, kanal içeriğini artık e, Bannerlord'la bir böyle bezemek lazım. Çok iyi abi. Kale kuşatmaları vesaire artık bu liman şehirleri olduğu için çok tatlı köprü savaşları vesaire olacak. Evet, yedi şu an ekran görüntüsü var, yedi tane. on yedi Haziran iki bin yirmi beş. Burada detaylar var. Az önce zaten yaptığım, hani okuduğum şeyler buranın özeti arkadaşlar. Evet, çok iyi ya. Çok güzel. Çok güzel. Başka herhangi bir şey var mı? Gene özür dilerim. Herhangi bir ek bir detay yok. Evet. Tamam. Buraları kapatayım. Bu arada yabguNizamPasha nokta com adresinde ciddi hani önemli haberler yer alıyor. Farklı kategoriler, farklı içerikler de var. Evet, genel bir oyun sitesi gibi böyle her dakika, her hafta şey başı, ne bileyim saat başı bir haber içerik eklenmiyor ama yabguNizamPasha nokta com'u da takibe alabilirsiniz. Linki koyacağım video metnine. Şimdi burayı da kapatalım. Ee, düşüncelerimi söyleyeyim. Gerçekten heyecanlandım. Hani e, oyundaki factionların hepsinin artık bir e, filosu olacak. Artı bir de kuzey bölümü ekleniyor. Harita da genişliyor. E, gelen özelliklerle e, birçoğunuzun modu da patlayacak. Onu da söyleyelim artık. Hani biz Total War'cular olarak hani her güncellemede ağlıyoruz. Seviyeler patlıyor, modlar patlıyor. E, yani Bannerlord oyuncusu olan arkadaşlarımız da biraz üzülecekler. Ama hemen toparlanır, sıkıntı yok. Community çok güçlü. Mod konusunda muazzam. Yani dünyada böyle parmakla gösterilecek bir e, sonuçta oyun. Tale Worlds'ün eline sağlık. E, tanıdıklara buradan selamlar. E, merakla bekliyoruz. E, tabii ki çıkmadan içerik üretimi yapacağız. E, umarım yine şu önden erişme en azından konularını bir e, halledebilirsek. Ve e, Başka ne diyebiliriz? Hediyeler de yaparız. Hediye faaliyetlerimiz de olur. Büyük ihtimal birkaç kişiye de e, War Sails'ı hediye ederiz. Belki Bannerlord'la beraber, hani ana oyunla beraber de yapabiliriz bu işi. Ellerinize sağlık. Tale Worlds'un tabii kendi sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. YouTube'dan izledik videosunu. Ee, hiç konuşmadan aslında bir kez daha tam tam olarak böyle size bir ekranda e, montaja koyarak bu videoyu e, sonlandıralım. Hadi tekrar War Sails'ın introsunu, artık trailerını, e, duyuru, announcement trailerını izleyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Saygılar, sevgiler.